Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten yıllardır bu ifade edilir. Kimileri bunu komplo teorisi olarak görür. Ama bir gerçeklik var. Siyonizmin hedefleri var. Tabii Siyonizm temelde laik seküler bir ulusçu ideoloji. Yahudilik dinini de bu anlamda kendi hedefleri için kullanan bir ulusçu ideoloji ve tabii ki yayılmacı bir ideoloji. Tabii ki bu bölgede aslında emperyalizmin bir ileri karakolu olarak, bir işgal aparatı olarak var. Yani bu anlamda emperyalistlerle Siyonistler arasında bir ittifak olduğunu söyleyebiliriz. Her ikisi de birbirini kullandığını düşünüyor. Kim kimi kullanıyor? O ayrı bir mesele. Öncelikle 19. asır ikinci yarısı itibariyle 20. asrın yarısına kadar İngiliz emperyalizminin güdümünde olmuş, onun himayesinde olmuş, onun tarafından Filistin topraklarına bir işgalci güç olarak yerleştirilmiş, devletleştirilmiş. Daha sonra da Amerikan emperyalizminin, yani dünyanın İkinci Dünya Savaşı sonrası yeni firavun gücü olan Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesinde onun bir aparat olarak bu bölgede işgallerine devam ediyor. Tabii özellikle Filistin'de gerçek anlamda bir soykırım yapıyor. Gazze'de zaten artık 21 aya yaklaşan süreçte bunu daha, daha acı ve gerçekten çok büyük bir vahşet boyutuyla görüyoruz. Hakikaten insanlık tarihinin gördüğü en büyük vahşetlerden ve soykırımlardan biri. İşte vaat edilmiş topraklar, bakın bu Siyonist çetenin, Siyonist çetesinin sözde bayrak denilen paçavrası zaten açık ve net ortaya koyuyor. Yani komplo teorisi falan diyecek bir şey yok. İki nehir arasında işte Davut Yıldızı, Fırat ve Nil. Bakın. Zaten bunun içerisinde Türkiye'den bazı şehirlerin de olduğu bilinen bir gerçek. Bu bir komplo teorisi değil. Ve kendilerinde en ufak, bakın en ufak bir güç, buna dair bir imkan hissettiklerinde nasıl pervasızca hareket ettiklerini İran saldırısı sırasında gördük. Yani o ilk gün İran'ı çökertme gibi bir imaj oluşunca gelen açıklamalar gerçekten adamların, adam demek tabii ayrı bir şey de, yani o zihinsel haritasını ortaya koydu. İşte Orta Doğu'da artık güvenli bir şehir yoktur. Bakın tüm bölge ülkelerine açık bir tehdit olarak bunu ifade ettiler. Ve yine televizyonlarında açık açık Sıradaki hedefin Türkiye olduğunu, Pakistan ve Türkiye olduğunu ifade ettiler. Ve en sonunda bakın dün İsrail Hayom diye bir gazetede bakın Akkuyu gündeme getirildi. Ve İran'dan sonra işte nükleer konuda hedefin Türkiye olduğu, Türkiye'nin de Akkuyu'yla nükleer güç olma yolunda olduğu ifade edildi. Bakın Türkiye doğrudan fiilen hedefe konuldu. Şimdi Türkiye armut mu toplayacak? Türkiye öyle bu tür tehditlere pabuç bırakacak bir ülke mi? Bakın Türkiye hemen cevabını verdi. Çok net. Yani hiçbir şekilde bu kuru gürültüye pabuç bırakmadı. Ne yaptı? Türkiye buna cevabı çok net oldu. Bakü Ceyhan'dan bu kanlı Siyonist çetesine petrol göndermeye devam etti. Dün, bugün ve yarın ve öbür gün. İncirlik'ten bu Siyonist çetesine onun ağ babası, hamisi Amerikan emperyalizmi, kanlı Amerikan emperyalizminin her türlü lojistik destek sağlamasının önünü açmaya devam etti. Kürecik'ten bizzat artık bakın iktidar medyasının bile ifade ettiği bir husus, Kürecik'ten Siyonist çetesine bilgi aktarmaya devam etti. Limanlarda kanlı Siyonist çetesinin kanlı lojistik firmalarının, özellikle bakın bu çeteyle özdeşleşmiş, onun kuruluşundan önce kurulup kuruluşunda rol almış, Avrupa'dan o işgalci alçak yerleşimcileri bizim mukaddes topraklarımıza, Rabbimizin Maide Suresi 20'de arzı mukaddes olarak nitelendirdiği Filistin'e taşınmasında rol almış ZIM adlı kanlı lojistik şirketine limanlarını açmaya devam etti. Bugün, yarın ve daha sonra. Bakın Türkiye hiçbir şekilde bu Siyonistlerin kendisine yönelik tehditlerine karşı sessiz kalmıyor. Bunu karşılıksız bırakmıyor. Bakın bu konularda cevap veriyor. Diyor ki siz benim varlığımı tehdit ediyorsunuz, beni hedefe koyuyorsunuz. Ben size Bakü Ceyhan'dan petrol akıtmaya devam ediyorum. Size böyle cevap veriyorum. Bakın sizi asla bu tehditlerinizi karşılıksız bırakmayacağım. Sizin o kanlı lojistik şirketlerinize limanlarımı açmaya devam edeceğim. Hatta bu limanlarda devam eden bu kanlı ticareti protesto edenleri yaka paça gözaltına alacağım, yargılayacağım. Yargılamaya devam edeceğim. Bakın size nasıl karşılık veriyoruz. Öyle sizin tehditlerinize pabuç bırakır mıyız? Bakın biz Kürecik'ten size istihbarat sağlamaya devam ediyoruz. Ey Siyonistler, ey İsrail, sizin tehditlerinizi öyle karşılıksız bırakır mıyız? Sizinle her türlü diplomatik ilişkiyi devam ettiriyoruz. Sizin katillerinizi çifte vatandaş adı altında ülkemizde misafir etmeye, onları koruyup kollamaya devam edeceğiz. Bakın Türkiye hiç altta kalır mı? Cevabını bu şekilde veriyor.